Geldi abi, geldi.
Sorularınıza başlayacağız. Soruların karşılaşmayla ilgili olmasını rica ediyoruz. Buyurun. İsim ve kuruluş olarak sorularınızı bekliyoruz. Ayhan Şensoy.
Ayhan Şensoy, Habertürk Televizyonu. Hocam, bugünkü oyundan sizin de memnun olmadığınızdan eminim. Çünkü maçın başında da çok oyunculara reaksiyon gösterdiniz. Maçın son bölümünde de çok gergindiniz. Orta sahada çok top kaybı yaptı takım. Bunun sebebi nedir?
Valla orta sahada pas kaybının sebebi oyuncunun direkt kendi inisiyatifi. Tam tersi tekniği güçlü oyuncularımız orada ama maalesef orada çok top kaybettik. Ancak her şeye rağmen pozisyonu bulurken kötü bir gol yedik penaltıyla. Yani ben penaltı olduğunu da sanmıyorum. Ayrıca da UEFA kendi kupasına üvey evlatlık yapıyor bence. Üvey evlatlık muamelesi yapıyor. O bir tarafta VAR var, burada yok. İsmi de UEFA kupası. Yani ki oyunu dengeye getirmiş, üstünlük sağladığımız bir anda yedik biz penaltı. İkinci yarı iyi başladık. Normal oyunumuza döndük. Daha da iyi oynamaya başladık. Sıkıştırdık ve golü bulduk. Golden sonra tempomuzu da arttırdık esasında ikinciyi de bulmak için. Ancak çok kötü bir gol yedik. Yani pozisyon yokken maalesef bu travmanın altından da kalkamadık açıkçası. Yediğimiz ikinci kötü golden sonra da belki oyunun kontrolü yine pas olarak biz de belki ters tarafları, yön değiştirmeleri çok iyi kullandık ama etkin olamadık açıkçası. 18 içerisinde ve kaybettik. Yapacak bir şey yok. Böyle goller yerseniz bu seviyelerde kaybedersiniz. Yani şu maçı daha iyi oynamalıydık. Gollerin bizim için kırılma noktası olduğu görünüyor açıkçası. Orta sahada da bu kadar teknik oyuncularımızın tam hücuma çıkarken merkezde top kaybetmeleri de maalesef tabii bu tip takımlarda sizi cezalandırıyor.
A pergunta foi, vocês,
Mariano başlamak biraz açıkçası koruduk Mariano'yu. 11-12 gündür yok. Tekrardan bir sıkıntı olmasın diye. O yüzden sonradan da daha bir etkin olsun diye Kasımpaşa ve diğer maçları Benfica'da düşünerek onların ikisini öyle oynattık. Yoksa son maçında iyi oyuncularından bir tanesi Martin'di. Onun için başlamakta bir sakınca görmedik. Ama Mariano'yu da dediğim gibi 12 gündür antrenmansız, artı birdenbire sert bir ortama sokmak istemedim. Çünkü 3. gün maç oynayacağız. Oradan sonra 4,5 saat seyahat edip Portekiz'e gideceğiz. Oradan sonra gelip lig oynayacağız. Bayağı bir sıkışık durumdayız. Her oyuncuya ihtiyacımız var. <clears throat>
A pergunta foi.
Açıkçası ikisi de çok iyi oynadılar bence. Ama tabii gollerde onların ismi geçtiği için başkasının dışarıdan bakış açısı hatayı onlar yaptı gibi görünüyor. Ama genel 90 dakikaya baktığımızda yine sahanın önemli iki tane ismi oydu. Yapacaklar bu hatayı, onlar da genç. Her geçen gün gelişerek devam edecekler. Burada şahsi hata yapmalarına rağmen onlardan daha çok hatalı olanlar vardı. Öndeki orta saha. Özellikle oyuna çıkarken kaptırdığımız toplar bizim için sıkıntı oldu. O yüzden onları biraz daha masum olarak görüyorum.
A pergunta.
Ben umudumu hiçbir zaman kaybetmem ve Galatasaray'da kaybetmemeli. Kaybetmez zaten. Yani daha turun düdüğünü duymadan herhangi bir şey söylememek lazım. Galatasaray her yerde her şeyi yapabilir. Zor mu? Evet. İşin gerçeği zor. Ama bu olmayacak demek değildir. Tabii ki. Kimseyi bırakacak halimiz yok. Çıkıp oynayacağız. Kendi sahasında daha güçlü bir Benfica olacak. Bunlar işin realitesi ama elimizden gelen her şeyin en fazlasını yapacağız. Bitmeden de bitti dememek lazım. Eğer biterse tebrik ederiz. Kupayla lige döneriz. Ama her şeyi deneyeceğiz.
A pergunta foi.